İş yerinde çalışma arkadaşımın Omoda beşi vardı. İncelediğimizde çok beğendim arabayı. Çocuklarımla beraber geldim Tanoto'ya. Aracı çocuklarım çok beğendi. Kasa tipi ve teknoloji çok hoşuma gittiği için almaya karar verdim. Ve Omoda beş Pro sahibi oldum. Çocuklarım, eşim ve ben beraber geldik buraya. Arabanın direkt arka koltuğuna oturdular. Bardaklık yerini gördüklerinde hayal kurdular. Baba, tatile gittiğimizde buraya meyve sularımızı koyarız, kahvaltımızı burada yaparız dediklerinde çok hoşuma gitti ve arabaya ısındık. Ben genelde iş yerine otoyol kullanarak gidiyorum. Adaptif hız sabitlemesini çok fazla kullanıyorum. Çok fazla uzun yol yaptığım için şerit takibi çok fazla işime yarıyor. Genelde bunları kullanıyorum. Ee, diğer markalar üç yıl verirken Chery'nin beş yıl vermesi Chery'nin kendine olan güvenini gösteriyor aslında. Haliyle biz de satın alma esnasında o güveni almış olduk. Önerdim de, aldılar da. Neden öneririm? Çünkü araba hem sürüş anlamında, hem konfor anlamında, hem rahatlık anlamında her şeyi sağlıyor. Özellikle benim gibi uzun boylu insanların çok rahat kullanabileceği bir araç.